Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Zombi Tsunami diye bir oyun oynuyoruz. Hemen başlayalım. Bakın kuşumuz da var ama ne işe yaradığını bilmiyorum. Kuşun yukarıda görüyorsunuz. Hop basket. Hop, basket. Bu arabalar 4 kişi istiyor. O yüzden 4 kişi olmamız lazım arabaların içindeki insanları yiyebilmek için. Zombiye çevirmek için yani. Arkadaşlar ben yani telefondan YouTube videosu çekecek oyun bulamıyorum yani. Siz bir öneriniz varsa yani oyun ne oyun oynayayım diye yorumlara yazabilirsiniz. Yani ben pek bilmiyorum güzel oyun telefondan. Uy, o uçak 16 kişi istiyor. İçinde ne kadar insan vardır bilmiyorum ama. Ha, dragon olduk gizemli kutudan. Bundan uçabiliyoruz arkadaşlar. Bunun özelliği bu. Zaten bilmeniz lazım. Dragon zaten uçar. Hop. Na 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 na. Ben basket atamadık yani. Bunları hemen yiyelim. Dragon gitti. Ay. Yani şu kuş ne işe yarıyor hiç bilmiyorum ya. Arkadaşlar. Uy, bir sürü kişi geldi burada. Allah Allah Allah. Hop. Lan basket atamadım. Ama bir sefer attık. Lan ölmeyin. Bir kişi oldu. Neyse bir şey olmaz. Yer çöküyor. Bilmem ne. Çok değişik yerler çöküyor ve yükseliyor. Daha demin gördüğünüz gibi. Araba geliyor. Hop. Allah bir kişi kaldı. Buz düştü daha. Oo, giant oldu. Hop. Hop. Lan onu niye almadım ben ya? Zıpla zıpla, hayır. Ay, ay, ay. Allah. İki kişi gitti ya. Lan lazer şu bombaları patlat. Allah gitti ya Giant. Lan lan. Oo, yer göğe. Lan öldük ya. Bir şey diyene kadar öldük. Bir tur daha oynayalım arkadaşlar. Şu kuş ne işe yarıyor hiç anlamadım ben. Evet, devam edelim.
Hop, bunu yedik. Abi ya, birkaç kişi gelsin diyeceğim. Bir kişi daha geldi. Evet, üç kişi olduk. Oo, patla. Evet, pat. Şunlar da hop. Çok iyi. 6 kişi oldu. Üç kişi de yedik. 6 kişi olduk. Tam bir kişi oldu. Uy, bir sürü kişi var. Hepsini yedik. 8 kişi olduk. 7 kişi düştü. Hadi oo. Oo, 8 kişi. Gene dragon olduk. Hop. 8 kişi oldu. 10 kişi oldu. Lan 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 lan, hayır. Takıldı ya. Arkadaşlar. Tek bir tur daha oynayalım. Sonra bitsin arkadaşlar. Evet. Hop. Evet arkadaşlar. Bunları da yiyoruz. Lan düştüm ya. Öldük arkadaşlar ya. Arkadaşlar, daha çok video gelmesi için abone olup like atmayı unutmayın. Bunu severseniz sevdiğinizi belirtmek için like atın ki ben bunun daha çoğunu getirebilirim. Dediğim gibi hangi oyunları oynamamı isterseniz yazabilirsiniz yorumlara. Görüşürüz. Bay bay.